Dedektif ve Penguen bölüm bir. Heh, sonunda mücevherleri çaldım. Dedektif ve penguen gelmeden hemen buradan kaçmalıyım. Hey, hey, dedektif ve penguen. Mücevherlerim çaldı. Lütfen bana yardım edin. Yardım mı istiyorsun? E peki neden? Çünkü birisi mücevherlerimi çaldı. Ne? Arkadaşlar, mücevherleri kim çaldı? Bulabildiniz mi? Lütfen aşağıdan link atmayı unutmayın. Neyse, hadi bölümümüze devam ediyoruz. Aa, lütfen, lütfen mücevherlerimi alın efendim. Tamam, sen merak etme. Hadi sen git. Tamam efendim. Hmm, bakalım. Hmm, bir bakalım. Bu, bu çalan, bu mücevheri çalan kişiyi bulmalıyım. Hem de hemen. Bulamazsam, bulamazsam çok zengin olacak. Hemen arkadaşlarıma haber vermeliyim. Vur. Çöp kamyonu. Çöp kamyonu dur. Bekle. Ne oldu?
Hı? Ne oldu? Şey, sana bir şey söyleyecektim. Ne söyleyecektim bakalım? Şey, e, buradan mücevherleri çalan kişiyi gördün mü acaba? Yo, görmedim. Hmm. Peki ya nereden bulabilirim? Nereden mi? Yolda giderken bazı izlere, yani bazı ayak izlerine rastlamıştım. Hadi onları takip edelim. Tamam, iyi ki büyütecim var. Hmm. Neyse. Artık. Hatta araba izlerine rastlamıştım. Araba izlerimi bu sakın Hardfuse'lardan Hardfuse'lardan birisi olmasın. Öyle gibi görünüyor. Neyse, yardımın için teşekkürler. Rica ederim. İstersen sana yardım edebilirim. Yardım etmene gerek yok. Sen çöp topla yeter. Tamam o zaman. Ben gideyim. Ha? Araba izleri. Hemen gitmeliyim.
Baban nerede?
Bir yerdedir. Hmm. Hmm, bakalım. Acaba nerede olabilir? Buradan gidiyor. Ha? Araba izleri kesildi. Ne yapacağım şimdi? Penguencik, efendim, bana yardım edebilir misin? Yardım mı? Hmm, ben de bilmiyorum nereye gittiğini. Hiç görmedim. Zaten senin yanından ayrılmıyorum ki. Doğru ya. Neyse. Artık Neyse. Artık onu yakalamamız zorlaştı. Evet, zorlaştı. Gitmeliyiz hemen. Dedektif. Tamam penguen, gidelim. Of.
Hayır. Bu Ford Focus. Sen mi mücevherleri çaldın? Ne? Ben mi çaldım? Yo. Arkadaşlar lütfen abone olun. Abone olursanız kimin çaldığını öğrenebiliriz. Evet, öğrenebiliriz. Şimdi şimdi abone oluyorlar arkadaşlarımız. Teşekkür ederim abone olduğunuz için. Ha, şimdi şimdi sen yandın. Aman ama ben çalmadım. Takipçilerimize soralım. Takipçilerim, sence Ford Focus mu çaldı? Bak gördüm gördüm çaldığını. Teşekkür ederim takipçilerim. Sen çalmışsın. Gel buraya. Hayır. Bunu nasıl bildin? Takipçilerimden. Hayır. Büyütecini alma zamanı. Hayır. Gel buraya seni şaşkın. Hem mücevherimi hem de şeyimi almışsın. Evet alırım. Hadi koş, koşmalıyım. Seni şaşkın. Araba izleri çıktı. Ah, giderken de beni düşürdü. Ne yapacağım?
Sana öğretmenim ödev mi verdi? Ah. Ah! Ya!
Arkadaşlar şu gıcık e, arkadaş yani kardeşlerimden kardeşlerim yüzünden ağlamasıyla özür dilerim. Neyse bölümümüze devam ediyoruz. Hayır. Hem şeyimi hem de şeyimi çaldı. Yani hep her şeyimi çaldı. Bir tek penguenim çal. Penguenimi çalmadı. Hmm, ne yapacağız? Bir helikopter bulmamız gerek. Neyse hemen koşalım. <laughs> Çöp kamyonu. Yine ne oldu? Üstüne atlayabilir miyim? Neden? Çünkü hırsızı yakalamam gerekiyor. Hırsızı buldum. Ha, demek buldun. Hadi arkama atla. Peki.
Getirdim mi bakalım senden istediklerimi? Evet patron. Hem büyüteci hem de mücevheri. Büyüteci neden getirdin? Dedektifi yavaşlatmak için. Aferin sana. Şimdi o mücevherleri al, dövücüye satalım ve bir sürü para kazanalım, yabancı para. Anladım efendim. Hı hı hı, çok şeytanice planlarımız var. Sen neyden bahsediyorsun? Hadi oyalanmasana. Dedektif gelmeden. Tamam. Ha? He, şimdi seni yakaladım. Hayır. Patron. Hayır, yakalandık. Siz hemen şey, hapishaneye. Tamam tamam. Geçiyoruz. Geçin bakalım, geçin. Sizinle daha görüşeceğiz. Hayır. Hayır. Hey, Ford Focus, bir sigara versene. Ya hapishaneye düştük. Planlarımız suya düştü. Sen hala sigaradan bahsediyorsun. E, bir sigara versen. Abi ya, gitti şeylerimiz. Ben de bir mafyadan çıkmıştım. Mafya mafya babasıydım. Ne? Mafya babası mı? Ben de hırsızdım. Dövücüye satacaktık mücevherleri ama of, hepsi gitti. Mücevherlerimi aldınız mı? Evet aldık. Al bakalım. Teşekkürler. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlarım. Ee, böyle bölüm iki yani e, bölüm ikiyi de bir gün yayınlarız. Lütfen kanalımıza abone olup e, like atmayı unutmayın ve yorum yapmayı da unutmayın. Belki yorumumuz kapalı olur ama yine de sizden bahsedeyim. Neyse, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ünlü olabilirsem bir gün bir programda yayınlarım. Neyse, buraya kadar görüşürüz. Bay bay.